Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda etkinliklerimizden bahsedeceğiz. Soruların cevabını vereceğiz. Bedavaya destansı amblem nasıl alınır? G parası nasıl alınır? Materyal parçacığı nasıl alınır? Bunlardan bahsedeceğim size. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hep beraber bir geçelim. Belli başlı etkinliklerimiz var. Bunlara bir girelim. Buradan neler alabiliriz onlara bakacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar hayatta kalma yolu var. Buradan biliyorsunuz set veriyor. 2 tane motor veriyor. Avantaj kuponu falan veriyor. Burayı nasıl yapıyorsunuz? Buradaki günlük görevleri yapıp arkadaşlar buradan ilerleme kat ediyorsunuz. İlerleme kat ettiğinizde ise zombilere geldiğinizde zar kullanmayın arkadaşlar. Şurada sopa var. Sopayı burada kullanın. Öyle geçin çünkü boş yere zar kullanmış olmayın. Sonuçta 1, 2, 3 adım atlamış oluyorsunuz bu sayede. Burayı şimdi geçelim. Birliktelik günü diye bir tane etkinliğimiz geldi. Oradan da arkadaşlar klasik sandık parçacığı olsun, çerçeve olsun, boya olsun bunları alıyoruz. Burada sol altta görevler var. Günlük görevler, bir de mücadele görevleri. Buradakileri de arkadaşlar yapıp buradaki etkinliği de bitirebilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimiz ise zaten bunu biliyorsunuzdur. Buraya arkadaşlar doğrudan sonuç ekranına geç işaretlediğinizde ve bunu başlattığınızda hiç siz oynamıyorsunuz. 90x veriyor yani size, direkt ilerliyorsunuz. Onun da görevleri bu şekilde. Yani burada birçok görev var arkadaşlar. Çok çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ben çok üstüne düşmedim. Ama burada 800 avantaj kuponu alabiliyorsunuz. Onun yanında 10 tane malzeme, G parası olsun arkadaşlar. Grafiti olsun. Burası önemli bu arada. Grafiti olsun. Bunları alabiliyoruz. Eğer buradaki 800'ü tamamlarsanız buradan avantaj dükkanına girdiğinizde arkadaşlar buradan 50 tane grafiti alıp sonra da arkadaşlar buradaki sandığa gelip bunları işleyebilirsiniz. Size tavsiyem buradaki sandığın süresinin bitmesine arkadaşlar az kaldı. Eğer çok ilerlemediyseniz burayı yapmayın. Benim gibi biriktirin. Bir sonraki sandıkta direkt burayı bitirip destansı amblem, materyal parçacığı falan alabilirsiniz. Bir diğer etkinliğimiz ise 4.1 haberler arkadaşlar. Burada bize birkaç tane soru soruyor ve bedavaya buradan emoji alabiliyoruz. Şu şekil bir tane emojimiz. İnceleyecek olursak bence güzel bir emoji, bedava sonuçta bir şey kaybetmiyoruz. Burada bize ipuçları veriyor. Birinci ipucumuzun cevabını bilmeyen arkadaşlar olursa cevap A arkadaşlar. İkinci ipucumuzun cevabı da Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü ipucumuzun da cevabını şimdi hep beraber seçeceğiz. Üçüncü ipucumuzun cevabı da arkadaşlar B. Bartın yani. Yani buradaki alttaki herhangi bir modda 3 maç tamamlayı da yapıp oradan da arkadaşlar bir jeton elde edip ilerleyebiliyorsunuz bu arada. Diğer şeyler için de aynı. Diğer sorular için de aynı. Ben onları yapmışım. Sadece bunu yapmadım.
Şimdi burayı da geçecek olursak güvenlik testi diye bir tane de etkinliğimiz var arkadaşlar. Buradaki güvenlik sorularını cevaplayarak aynı şekil 50 tane AC, 5 tane malzeme sandığı falan alabiliyorsunuz. Buradaki malzeme sandıklarını da arkadaşlar buradaki sandığa işleyebiliyorsunuz parçacık olarak arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun, bunlar da önemli. Bunların hepsini yaptık. Bir de klan bölümü var. Klan bölümüne girdiğimizde eylem aşamasındayız biz zaten şu anda. Şu altta gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki askerleri konuşlandırdığınızda, yani görevleri yaptığınızda, asker konuşlandırdığınızda birlik konuşlandırın diyorsunuz mesela, tamam diyorsunuz. Saldırı hedefi olarak zaten belirlemişiz. Şurada altta market var. Bende şu an 300 para var. Ama buradaki görevi daha yapmamışım. Buradan da arkadaşlar destansı amblem parçacığı alabiliyoruz. Sadece bunu değil, boya alabiliyoruz. Malzeme klasik sandık parçacığı alabiliyoruz. Motor falan alabiliyoruz. Burayı da yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka burayı da yapın. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.